Test otuz dört soru beşe bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? A B B C eşit, B D D C eşit. D B C açısı ve B C D açısı yirmi dört derece. A B D açısı ise seksen dört derece olarak verilmiş. Şimdi ne diyor? B D C üçgeni kesilip A B kenarına içten yapıştırılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın içten yapıştırıldığı için burası yirmi dört yirmi dörttü. Aynı zamanda bakın burası eşit. Dolayısıyla aynı eş üçgen olduğu için bakın dikkat edecek olursak buradaki açı altmış ve B D üssü ve B D uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiştir. Şimdi D ile D üssünü birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar, dolayısıyla bakın şuradaki açı eşkenar üçgen geleceğinden altmış, altmış, altmış. Aynı zamanda yirmi dört, yirmi dört daha kırk sekizden bakın şu açı kaç gelecektir? yüz otuz iki derece. yüz otuz iki altmış daha yüz doksan ikiden arkadaşlar şuradaki açı yani A D üssü D açısı yüz altmış sekiz derece gelecektir ki ikizkenar üçgenden taban açıları eşit olacağı için bakın buradaki açılar altmış altı altı derece olacaktır. yirmi dört artı altı arkadaşlar ne gelecektir? otuz. Bizden istediği B A D açısı arkadaşlar otuz derece olacaktır. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.